Her yaştan insanda görülebilen sorunlardan biri olarak el titremesi rahatsızlığı olarak karşımıza çıkıyor. Denizli Cerrahi Hastanesi hekimlerinden nöroloji uzmanı Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan, hastalığın nedenlerinden tedavi yöntemlerine kadar birçok konu hakkında vatandaşlara bilgiler verdi.
Yine mesela sık karşılaştığımız bir sorun ya da hastaları sık getiren sebeplerden bir tanesi de el titremesi. El titremesiyle hastalarımız oldukça sık başvurabiliyor. Ve tabii genelde de en büyük şüphe ve endişelerden bir tanesi Parkinson hastalığı veya Parkinson gibi hastalığımız var mı gibi bir endişe oluyor.
Profesör Doktor Erdoğan titreme çeşitlerinin farklı farklı olduğunu belirtirken Parkinson hastalığında sadece el titremeleri değil, hareketlerde yavaşlamanın da olduğunu dile getirdi.
Şimdi tabii çok farklı tipleri var el titremesinin veya kesin kurallar çizmek çok mümkün değil ama kabaca şöyle söyleyebilirim. Parkinson hastalığında bizim beklediğimiz aslında sadece el titremesi değil, hareketlerde yavaşlama gibi, yani farklı belirtilerin de eşlik ettiği bir tablodur Parkinson'un. Titreme bazen çok geç olabilir, tek elde başlar, sonra diğer ele geçer. Parkinson'daki titremenin özelliği istirahat tremoru dediğimiz, yani hasta genelde mesela otururken istirahat halindeyken bile elinde işte para yapma, hap sayma tarzı dediğimiz bir titreme çeşidi vardır.
Titremelerin nedenleri üzerine de konuşan nöroloji uzmanı Profesör Doktor Çağdaş Erdoğan, aşırı kafein tüketiminin titremelere sebep olduğunu söyledi.
Ama bize genelde hastaları daha sık getiren fizyolojik tremor dediğimiz işte yorgunluk, aşırı kafein tüketimi gibi şikayetler ya da aslında esansiyel tremor dediğimiz ailesel, yapısal bir özellik gösteren, yani tam olarak bir hastalık mı değil mi bu bile aslında tartışmalı ama tabii hastayı rahatsız edebilen bir durum olan işte heyecanlanma, sinirlenme durumunda, öfkelenme durumunda ya da ince iş gerektiren atıyorum çay, kahve bir şey, bardak çorba içerken el titremesi şikayeti. Hastanın tabii günlük hayatını oldukça etkileyen şikayettir. Bir de nankör tarafı şeydir bu el titremesinin. Siz onu geçirmeye çalıştıkça ya da kafaya taktıkça daha da artan bir titremedir. Yani daha da rahatsız eder. Ve tabii insanların sosyal hayatını da özellikle etkileyebiliyor. Toplum içine girdiği zaman da insanları rahatsız edebiliyor. Ama tabii bu iki titreme özellikle ayrılıp hastaların çoğunun hani bunun bir Parkinson olmadığı veya olmayabileceği konusunda bilgilenmesi gerekiyor. Çok rahatsız ediyorsa, günlük hayatı çok etkiliyorsa bu tarz hastalarda da tabii yine tedavi kullanmak gerekebiliyor.